Merhaba arkadaşlar, Ranch Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, ben ayarladım arkadaşlar kalaslarımızı. Şimdi kaç tane metal istiyordu ona bir bakalım. kırk sekiz tane. Onu ayarlarken arkadaşlar e, bunlar olmuştu. Mesela şimdi size ne yapabiliyorum? Hiçbir şey. Şu olanları büyüyorlar lan bu arada. Tamam, sıkıntı yok. Gübresiz mübresiz bir şekilde gü-, büyüyorlar. Gidelim biz hırdavatçıdan metalimizi alalım arkadaşlar. Gübre, gü-, e, gübre alsak iyi olurdu aslında da. Yalnız, e, çok az bir ücret veriyor. Gübre de bayağı maliyetli. Mantıklı gelmiyor bana gübrelemek. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle elli tane metalimizi alalım. beş yüz dolar bu arada elli tane metal. Bayağı pahalı. Evet, metal plaka. Şöyle bir elli alalım. Cam gerekiyor mu bilmiyorum ki. Cam gerekmiyor. Yok yok. Biliyorum ya, nasıl bilmiyorum. Baktık ya. Laptopumuz gelecek. Ee, bunlar Kasım'da herhalde. Şimdi biçme makinesi. Her neyse. Onun dışında evet, soğutucudan bayağı almamız lazım. Ee, bayağı iş yapıyormuş soğutucu. Onu fark ettim. iki bizde var. dört buradan alırsak tamam. altı tane olur. Şöyle güzelce dizelim. Ee, elli tane aldık. Bir on tane daha alalım ya metal. Metal lazım oluyor. Bir yüz dolarımız daha gitsin. Evet, dört yüz altmış dokuz dolarımız kaldı. Dönelim çiftliğimize. Bir horoz almayı düşünüyorum. Şimdi otuz küme, e, otuz tavukluk bir kümes yaptığımız için yirmi iki tane tavuk almak bin yüz dolar. Bir tane horoz almak üç yüz elli dolar.
Ama ee, tabii tavuk biraz daha mantıklı geliyor. Çünkü otuz tane tavuk birden yumurtlayınca otuz yumurta topluyorsunuz arkadaşlar. Tanesi altı dolar mıydı? dört dolar mıydı? altı dolar diye hatırlıyorum. altmış, yüz yirmi, yüz seksen. Mesela üç tavuk parası çıkıyor günde. Bence tavuk alalım ya. Horoz almayalım. Ne diyorsunuz? Şöyle sizi şuraya bir koyalım. Şöyle gündüz sağmasını gerçekleştirelim. Gemimiz var, suyumuz var. Gel bakayım buraya. Maşallah. Yavrumuz inşallah dişi olur. Şu, şu an cinsiyeti belli değil. Şöyle yirmi sekiz litre yapmışız. Onun dışında, e, size güzel bir kafes geliyor bugün. Şöyle metalimizi şuraya koyalım. Güzel. Kaç metal kaldı elimizde? İki tane. Keşke ikisini bir üst üste koyamayız ama. Birisi onlu, birisi ikili. Şimdi kalaslarımızı alalım. Yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle. Herhangi bir yerine koymanıza gerek yok. Şöyle. Yani tıklamanız yeterli. Büyüyorlar. Gübresiz de büyüyorlar. Gübre atınca biraz daha mı hızlı büyüyor anlamadım. Daha fazla mı sebze verecek onu da bilmiyorum. Ama çok pek bir mantıklı gelmedi sera bana. Bilginiz olsun. Kapısını kapatalım. Ama ek gelir ya. Fark etmez. Şu iki taneyi de koyalım şöyle. Bakalım nasıl bir şey olacak ya. kırk yedi. O maşallah. elli beş. altmış üç. O sırada herhalde arkadaşlar bir <laughs> e, H D grafik kart şey oldu herhalde. Güncelleme aldı. Şöyle. seksen yedi. Adamın kafası döndü var ya. doksan beş. Son beş. Ve koyuyorum arkadaşlar. Koydum. Var ya mükemmel oldu. Mükemmel. Şu, şimdi şu, buraya hemen bir yalak. Ondan sonra yemlik falan.
Şöyle büyüğünden mi yapacağız buraya, küçüğünden mi? Tabii küçük yapmamız gerekiyor ya. Tavuk sonuçta bunlar. Şuraya yem, yemlerini koysunlar. Şuraya da suyunu koyalım. Niye olmuyor? Şöyle girebilir miyim içine? otuz tane olacağı için arkadaşlar. Ee, bunu ne kadar bol yaparsak o kadar iyi olur gibi. Bir tane daha küçük yemlik yapacağım. Onu da şuraya koyacağım. Tamam. Şimdi altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz iki kalas. Var mı? sekiz, on altı. Tamam. Altta zaten kırk tane var. Beşerli dizdim. Hemen suyu otomatik doldurdu gördüğünüz gibi. Şöyle bir yemliğimizi bir dolduralım. iki yüzde iki yüz olsun. Bu iki yüzde iki yüz değil de iki binde iki bin olabilir. iki yüzde iki yüz biraz az gibi be. Bilemedim. Şimdi bunun şurayı açıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geliyorsunuz, yumurtaları tık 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 hızlı bir şekilde topluyorsunuz. O yüzden bunu tercih ettim. Diğerlerini de hepsinin içine girmeniz gerekiyor kafesin. Gerek yok. Bir de ben bu, e, kafesi aydınlatmak istiyorum müsaadenizle. Şöyle bir ışık var mı? Heh, lamba. Hayır, onu bir kapat. dört tane metal. Sadece dört tane metal. Şu, e, iki taneyi kullan-, kullanmak istiyorum ilk etapta. Güzel, kırk dört tane kalasımız bize kaldı. İlk etapta bunu kullanayım, bitsin. iki. Şöyle. Şundan da alalım. Oh, süper. Şöyle bir yakalım. Tamam arkadaşlar, mükemmel. Şimdi tek tek tavukları yakalayalım. Şöyle bir selamünaleyküm diyelim. Yalnız tavuğu ne biçim tutuyoruz öyle ya. Şuradan kurtulduğumuza o kadar sevindim ki size anlatamam. Şöyle seramızın yanında mis gibi. Hem tavuklara geniş alan. Gezsinler dursunlar.
Hı, tamam, bitirmişiz. Şimdi bu ne olacak bu yemlikler? Yıkacak mıyız? Tamam. Şurada gübreler var. Onları alalım yıkmadan. Yıkarsak gider mi der. Allah muhafaza. Şöyle dolduralım içine. Hem oradan gübre toplaması da biraz daha kolay olacaktır. Önceden e, bu Eylül yaması gelmeden önce arkadaşlar güncellemesi bu gübrelerin hiçbir anlamı yoktu. Yani bu Eylül geldi. Güncellemeyi yaptılar. Gübreleri de sebzelere bağladılar. Bence güzel olmuş. Pek tavuk gübresi toplamazdım ben. İnek gübresi kolay toplanıyordu. İnek gübresi toplardım. Şöyle. Güzel. Bugün hava güneşli. Çiçeklerimiz için bayağı iyi olacaktır. Güzel güzel. Büyüyün büyüyün. Büyüyün aslanlarım. Şöyle. E, to- çıkmıştı arkadaşlar, topladım. Hani kızmayın hiç. Şunları yaparken topladım. E, şu, şu kalasları. Şöyle tekrar dolduralım. Güzel. Bu karmaşıklıktan kurtulmuş olduk. Hiç değilse. Horoz mu alsak bilemedim ya arkadaşlar. Bakalım. Para dört yüz yirmi dolar var. Bence horoz almamız daha iyi olur ya. Hazır siz olmuşsunuz. Kovan da bulamıyoruz ki. Güzel. Bir tanesi doldu. Şu dolanı hemen arabaya taşıyalım. Satacağız çünkü. Bunu da satarız. Bayağı çıktı yine ya. altı nokta üç. yüzde sıfıra düştü. Hayret, ilk defa yüzde sıfıra düştüğünü gördüm arkadaşlar. Seni de alalım. Şöyle sütlerimizden de şey yapalım. Peynir yapalım.
Gayet hızlı bir şekilde oluyor. Güzel. Peynirlerimiz de olmuş gördüğünüz gibi. Birazdan şeyle geleceğim. Soğutucuyla o peynirleri toplayacağım. Gidelim bakalım burgerci artık bunları bugün yüz altmıştan alsın peynirlerimizi. Birkaç gündür bize kesik atıyor altmış altmış. Bugün yeter artık. Güzel, iki tane gübremiz var. Hemen getiriyorum. Ama getirmeden önce şu peynirleri dizelim. Soğutucumuzu da oraya bir götürelim. Kötü oldu. E'ye basacaktık. Mouse'a tıkladık. Şimdi şunu bir alalım. Başka neyimiz olmuştu bizim? Yumurtaları götürelim artık. Çok yumurtamız var fazlasıyla. otuz beş tane. Bayağı biriktirdik. Şöyle var mı? Toplanması gereken yok. Hmm. Şu gübreyi de alalım da. Gübre önemli. Gübre önemli. Şöyle. Var mı başka? Yavru sıçmadı mı hiç? Sen ne olacaksın bakayım de bana. Bakayım arkadan billurlarımız da yok. Memelerimiz de yok. Ne olacağımız belli değil. Tamam. Şu şurada kalsın ya. Böyle, e, hem ineklere hem de tavuklara yakın olsun. Gördüğünüz gibi bir nokta sıfır sekiz falan. yirmide yirmi olunca mı acaba kocaman bir şey mi üreteceğiz? Ben anlayamadım ki. Nasıl olacağını çözemedim henüz. Sizleri aldık oraya koyduk. Şu sebzeleri de götürelim satalım.
Şöyle. Hmm. Bayağı malzeme götürüyoruz. Evet, seni açık unutmuşuz. Arılar fazla kafayı bulmasın. Yol boyunca ne kadar kalın ağaç varsa kestik. Mesela kalmış gene gördüğünüz gibi solda ve solda var şu anda. Sağda da var. Şimdi geldik. bir nokta altı çarpanımız. Hiçbir şey değişmemiş. altı dolar, dört dolar, iki dolar, dört dolar, altı dolar, dört dolar. Hmm, yüz altmış dolar. Güzel. Harika. Tümünü sat diyelim o zaman. bin dört yüz seksen dolar arkadaşlar. Tertemiz. Gidelim hemen. Marketimiz nerede? Horozumuzu alalım. Şimdi horoz olunca şöyle bir sıkıntı var. Tavuğun, e, hangisi işte, e, horozun yumurtası olduğunu anlayamıyoruz. Horozla beraber yaptığı. Alınca tavuk bizi koş-, koşalıyor. O biraz sıkıntı. O yüzden t-, horoz almak istemiyordum bir tık. Ama yapacak bir şey yok. Çok mantıklı gelmiyor ama. Şöyle sen bize güzel bir... Nerede? Çiftçilikte unuttuğumuz bir şey var mı? Gübre, gübre, tarım ilacı. Tarım ilacı. İlaç ya bu. Ne olacak bilmiyorum. Dönüştürücü. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi, e, neyimiz var o dönüştürücüden? Şu ineklerin kulağına takılıyor bu arada. Dişi olanlar belli olsun diye mi artık bilmiyorum. Pek mantığı yok ama. Ovoskop. Mesela bununla yumurtanın, e, içinde civciv var mı yok mu görüyorsunuz ama belli olmuyor. Pek bir işe yaramıyor yani. Geldim. Şuradan hayvanımızı alalım. Horoz iki yüz elli dolarmış bu arada. Hmm. Bir kara bir de siyah beyazı aldık ya. İki tane alalım. Hızlıca çoğalsınlar diye alıyorum iki tane bu arada. Anlaşamama durumları olmuyor. otuzu aşarlarsa tabii birbirlerini öldürmeye başlıyorlar.
Seni şuraya bir koyalım. Gelelim kardeşini de yanına koyalım. Siz tavuk popülasyonunu iki iki arttıracaksınız arkadaşlar. Arada bir horoz da çıkıyor yumurtadan. Yani güzel oluyor ya. Bence saçma değil ya. Oo, ne oluyor ya? Bilgisayarın arka planında bir sürü şey oluyor herhalde. Onları videoya girerken kapatmak istiyorum da. Performansı etkileyici bazı şeyler oluyor arkadaşlar. O yüzden kapatamıyorum. Burada bulmuştum arıları bu arada. Mesela bir tanesi şu ağaçtaydı. Tekrar baktım, belki buluruz dedim de belki. Çok da ümitlenmemeliymişiz. Araçtan inip arayacaksınız ya. Başka türlü bulamazsınız. Böyle vızır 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 sesi geliyor yürürken. Ama araçtayken motor sesinden anlayab- anlayamayabiliyorsunuz. Çiftlik nerede ya? Şimdi selamünaleyküm tavuk kardeşler. Karşı cinsi görmek sizde nasıl bir etki uyandırır bilmiyorum. Şöyle. Selamlar. Şöyle yumurtalarımızı da toplayalım. iki, üç, dört, beş. Bizim kaç tavuğumuz varmış bu arada? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Yarın yedi tavuğumuz olur. Ama hemen çıkmıyor diye düşünüyorum ya. Tabii tabii hemen çıkmıyor yumurtadan. bir iki gün bekliyor. Evet, sularken yakaladık. Güzel. Vay. Hepsini birden koydu. Kaç? dokuz tane şey koydu. Tamam, çok mantıklı. Çok güzel, çok mantıklı. Gübrenin pek bir anlamını görmedim ama daha hızlı büyütüyor ya gübre. Bence. Şunu şuradan tavukların yanına alsak güzel olur. Şimdi sayıları çoğaldığı için bunlar daha fazla bize gübre sağlayacak. Gördünüz mü? Açtık burayı. Burası açıkken dışarıda çıkamıyorlar. İnemiyorlar. Ya oyun güzel bir sistem kurmuş yani. Buraya biz görüyoruz, biz dokunabiliyoruz ama tavuklar çıkamıyor. Ancak siz böyle çok saldıracak ki o zaman çıkar dışarı. Burada ne var ne yok. Pek bir şeyimiz yok. Şöyle akşam sağması gerçekleştirelim. Gel gel. Birkaç güne kurtulursun. Bu dişi ise ikinizi bir sağacağım.
Güzel. Bu uzaklıktan da süt sağabiliyoruz. Bazen sınırların olmaması güzel bir şey. Hemen vakit kaybetmeden peynire dönüştürelim. Para lazım. Şöyle. Şu beyaz küften alsak iyi olur. Götürelim hemen. Aslında kapı şurada olmalıymış ama neyse. Pek bir sıkıntı içermiyor şu anda. Siz ne yaptınız? Güzel, yüzde otuzlarda. Daha çok var. Şöyle alalım. Evet, mükemmel. Şimdi yapacak neyimiz var arkadaşlar biliyor musunuz? Şuraları dolduralım. Şöyle gelelim. Hı, büyük, küçük. Küçük ürün tarlası. Şöyle. Küçüğe gerek yok ya. Küçük bir tane veriyor. Büyük bize fazladan veriyor. Şöyle yapsak nasıl olur peki? Olacak mısın bugün? Şöyle. Küçüğü de tam ortaya koyarız. Nasıl? Şöyle küçük. Oo. Şöyle büyüğü de şuraya koyalım. Onun dışında, e, sizi biraz daha ortalayabiliriz. Şöyle on sekiz, on kalasımız var. O yani onun için bir sıkıntı yok. Güzel, bir tanesi tamamlandı. Hemen ekelim. Karpuz ekelim. Yok. Hiçbir şey yapamıyoruz bununla. Cidden hiçbir şey yapamıyoruz. Bunu daha toplamak nasip olmadı arkadaşlar. Üzümü. Üzüm bayağı uğraştıracak gibi.
Kaç tane daha? dört tane daha. Kalas yetmiyor ya. Ya şu kadarcık şeye nasıl on sekiz tane ekilir ya? Senden koyalım. Tamam, o küçük oldu şimdi bir tane. Bal kabağı koyalım. Şöyle suladın mı sen? Şuraya koyalım bir tane daha. Şu fıskiyeden alalım. on iki. Ee, iki, dört, altı. Tabii. üç tane daha şey yapmamız lazım. Kalas. üç tane daha kütük. Kalas değil. Şurada evimizin arkasında bir sürü ağaç var. Onlar kalsın. Şuralarda var mı? Büyük çam ağaçlarından. Evet, gördüm. Şurada. Ha yok, o normal ağaçmış. Evet, burada var. Şöyle bir, iki. Ha, işimize yarayacak olan ağaç buymuş aslında ya. Gidelim hemen bu kütüklerimizi keselim arkadaşlar. Kütüklerimizi kestikten sonra üç tane şeyi kurabiliriz. Şöyle. Hepsini keseceğim ama ben. Yedekte dursun. Malum beklemek böyle bir şey. İkisi birden kesince ama daha hızlı oluyor. Şöyle tavuk kümesimiz nasıl? Aydan aydınlatması. Gördünüz mü? Nasıl ama? Mükemmel değil mi? Ahıra bilerek kurmadım aydınlatma sistemi. Niye? Ee, pek bir anlamı yok. Aydınlatmıyor çünkü. Orası büyük olduğu için aydınlatmıyor.
Şöyle şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, ee, şöyle ara-, aracımızın ışığını kapatalım. İnekleri rahatsız etmesin. Bölümümüzü burada bitirelim. Video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, kanala hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.